Merhaba arkadaşlar, Borsa Halka Arz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte BİST yüz endeksi hakkında konuşacağız. İlerleyen süreçte nelere dikkat etmemiz lazım? Bu hafta bizleri bekleyen önemli tarihler neler? Bunları da yine sizlerle paylaşmaya çalışacağım. İlk olarak tabii genel çaptaki durumdan başlayalım. Şu an itibariyle, bugün itibariyle en azından baktığımızda yüzde sıfır nokta seksen birlik bir artış görüyoruz BİST yüz endeksinde. Ve burada on bin dokuz yüz seviyesinin de artık üzerine çıkılmış durumda. BİST yüz endeksinde şu anda bir yükselen trend içerisindeyiz arkadaşlar. Şöyle sizlerle paylaşalım. Hem günlükte hem dört saatlikte baktığımızda güçlü bir yükselen trend formasyonu söz konusu ve burada ilk önemli hedef tabii ki on bir bin bölgesi. on bir bin bölgesini aştığımız takdirde bizleri bekleyebilecek ikinci önemli eşik on iki bin barajı. Burada önemli oranda bir, e, psikolojik direnç bizlerin karşısında olabilir arkadaşlar. Bu bölgede bir dikkatli olacağız ama Ee, ilk olarak tabii ki hedefimiz şu anda on bir bin bölgesi. on bir bin seviyesini aşabilirsek biraz daha önümüz açılabilir diye düşünüyorum. Olası geri çekilmelerde burada yükselen trend bölgesi takip edilebilir. Burada ilk olarak tabii ki on bin beş yüz on bin altı yüz bölgesi aralığı belki bir destek noktası oluşturabilir. Buralarda kırılırsa eğer yükselen trend olduya kırıldı, aşağıya sarkma gerçekleşti. Burada ilk önemli destek noktamız ve güçlü destek noktamız on bin üç yüz bölgesi arkadaşlar. Bu bölge gerçekten güçlü bir bölge. Daha öncesinde hem destek hem de direnç noktası oluşturmuş durumda. Şöyle sizlerle paylaşalım. Burada mesela güçlü bir şekilde direnç oluşturmuş. Burada da tekrar denemiş ve kırmasıyla on bir bin seviyesine kadar bir artış görmüşüz. Sonrasında geri çekilme yaşandığında ilk burayı test etmiş. Burayı birkaç kez test ettikten sonra ne yazık ki kırılınca, e, yükselen trend bölgesinin destek noktasına kadar, yani on bin bölgesine kadar bir geri çekilme görmüşüz. Sonrasında tekrar yükseliş başlamış ve bu noktayı aşması ile birlikte yükseliş, yükseliş hız kazanmış ve sonra tekrar geri çekilmede bu noktadan tepki bulmuş. Yani kısaca özet geçecek olursak en güçlü destek noktamız şu an itibariyle on bin üç yüz bölgesi. Yükselen trend eğer kırılırsa on bin üç yüz bizim kurtuluş yolumuz arkadaşlar. Ee, buralarda eğer kırılırsa on bin üç yüzde aşılırsa on bin ve dokuz bin sekiz yüz otuz dokuz bölgesi bizim için sırasıyla önemli destek noktaları. Peki, e, teknik veriler bizi nereye taşıyabilir? Şöyle sizlerle paylaşalım. Investing nokta com sitesinin teknik analizine baktığımızda, e, teknik indikatörler, hareketli ortalamalar şu anda güçlü al sinyali veriyor arkadaşlar. Bu seviyelere ulaşmasına rağmen hala BİST yüz endeksi için güçlü al sinyali görüyoruz. Teknik indikatörlere baktığımızda güçlü al sinyali.
dokuz tane indikatörün dokuzu da al sinyali vermiş. Hareketli ortalamaların on ikisi de güçlü al sinyali vermiş saatlik grafikte. Günlüğe baktığımızda yine aynı şeyi görüyoruz. Hem hareketli ortalamalarda hem teknik indikatörlerde ikisinde de bütün veriler güçlü al sinyali veriyor. Haftalığa bakalım. Haftalıkta da aynı ve aylığa da yine bakalım. Aylıkta da aynı arkadaşlar. Bütün metriklerde şu anda hala BİST yüz endeksinde güçlü al seviyesindeyiz. Tabi burada dikkat etmemiz gereken bu hafta bazı durumlar var. Nedir bu diyecek olursanız hemen ekonomik takvime geçiyoruz. Bu hafta bazı veriler açıklanacak Türkiye tarafında. Bunlardan sırasıyla gidecek olursak on Temmuz Çarşamba günü sanayi üretimi aylık ve yıllık veriler açıklanacak arkadaşlar. Ee, bununla birlikte işsizlik oranları yine aynı şekilde çarşamba günü açıklanacak. Burada işsizlik oranı bizim için önemli çünkü enflasyon ne durumda, ülkenin gidişatı ne durumda, buradan çıkarımlar yapabiliyoruz ve buna göre de aslında satış baskısı veya alım e, sinyali gözükebilir. on bir Temmuz Perşembe'ye geçtiğimizde Türkiye parakende satışları açıklanacak aylık ve yıllık bazda. Onun dışında brüt döviz rezervleri ve net döviz rezervleri açıklanacak arkadaşlar ve son olarak Cuma günü de cari hesap açıklanacak dolar bazlı. Bu da yine fazlasıyla önemli. Cari açık var mı yok mu, varsa ne kadar var, ne kadar artmış. Bunlar da yine tabii ki yatırımcı tarafının baktığı, özellikle yabancı yatırımcının fazlasıyla dikkat ettiği konular. Hem brüt döviz rezervleri hem net döviz rezervleri hem de cari hesap, cari açık bizim için ve yatırımcılar için, yabancı yatırımcı kısmı için elbette fazlasıyla önemli. Yine bu verilere de, bu metriklere de dikkat etmemiz lazım. Olası olumsuz, olası enflasyonu biraz daha ileriye taşıyabilecek verilerin açıklanması burada belki ufak da olsa bir satış baskısı yaratabilir. Ama veriler güzel geldi. Brüt döviz, brüt döviz artmış, net döviz artmış, cari açık azalmış, işsizlik oranı azalmış. Bu tip verilerde elbette biraz daha yükselişi destekleyebilecek. Zaten halihazırda bir yükselen trend içerisindeyiz. Yükselişe meyilli bir piyasadayız. Bunu daha da tetikleyebilecek, üstüne koyabilecek veriler oluşturabilir. Bakalım bu veriler açıklandıktan sonra yine sizlerle birlikte olmaya çalışacağız. Ama benim genel çapta düşüncelerim bu şekilde. Ee, herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi olmadığını da belirtmek istiyorum. Onun dışında şu anda söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Tabii e, şu anda BİST yüz endeksi odaklı bir video hazırladık ama sizlerin istediği farklı videolar varsa, hisse analizleri, farklı bir e, kağıt analizi varsa onu da lütfen yorumlarda belirtin. Şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.